Evlenmeye kalktığında bizde çok fazla masraflar falan çıkıyor yani.
Ne kadar işte çıkar ki? 5000 10 falan mı?
5000 10.000.
Yani bizde genelde öyle ortalama. Yani baya güzel bir düğün olacak. Genelde daha da az olabilir.
Bizde bir düğünün masrafı, yani düğün, evlenmenin masrafı işte çeyiz meyiz alıyorsun, mobilyalar işte altınlar, şunlar bunlar. <laughs> Minimum yani bir 80 bin lira, 90 bin lira, 100 bin lira.
Ne?
Yani bizde yani bu parayı
<laughs> Sen ciddi misin? Bu parayla başka bir şekilde harcasak ne bileyim.
ne gibi?
Dünya turu yapmak daha mantıklı değil mi? Niye yapmıyorlar? Bizde öyle çünkü yapılıyor. Gençler evlendiğinde imza atıyorlar. Bütün işte paralarla falan filan toplayıp şey gidiyorlar. Bali'ye gidiyorlar.
Balayı.
Bali'ye. Bali var ya.
Ha, Bali Adası. <laughs>
<laughs> Oraya gidiyorlar. Türkiye'ye gidiyorlar.
Maldivler biliyorsunuz mu? Maldivler diye bir yer var.
Evet. Maldiv falan gidiyor. O taraflarda genelde böyle harcıyor.
Ha bizde
Ev veya araba alıyor ne bileyim.
bir ekstra balayı diye de bir şey var. İşte balayı, bu parayı ödedik, bir de üzerine balayını işte Maldivlere şuraya buraya gitmek de var. O ekstra bir kalem.
Aa öyle mi?
Tabii.
Ha, bu da şart.
Yani şart gibi, evet.
Oy.
<laughs>
Birazcık dur, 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 dur. Bir dakika, bir dakika. <laughs> Hesaplamaya çalışayım ama çok büyük bir para. Neden yani?
Evet.
Ne yapıyorsunuz ki?
Bir sürü para gidiyor işte. Düğün salonu kiralamak, cart curt falan filan. Sizde düğünler nerede yapılıyor? Nasıl yapılıyor?
Vallahi bizde ailemi bahsedecek olursam annem babam şey gitmiş, kiliseye gitmişler, sonra imza atmışlar, eve dönmüşler, bütün köyü çağırmışlar, yemek yapmışlar, bahçede falan filan öyle toplamışlar, vodka içmişler, bu kadar. <laughs> Bu kadar vodka bitti işte. Şimdilik gençler şey yapıyorlar, imza atıyorlar, anne baba ben evlendim. <laughs> Böyle de oluyor. İkinci taraf evde oturup sadece ikisi tarafının ailesi oturup vodka içiyorlar.
Bundaki abi konunun finali vodkaya bağlanıyor. Cenaze törenleri oluyor, <laughs> vodka içiyorlar.
Alkol kullanmıyorum, size de tavsiye vermiyorum.
Buna canı gönülden inananlar artı bir yazabilir mi?
<laughs>
Bu arada harbi kullanmıyorum sen.
Russian.
Harbi kullanmıyorum bu arada.
Vallahi öyledir.
Vallahi yani.
Vallahi öyledir.
2 aydır buradayız.
Sen hiç gördün mü?
7 aydır beraberiz.
Ben Russian Coca-Cola hiç içmem arkadaşlar.
Evet. Normalde Coca-Cola'yı bile içmiyor ki zaten.
Evet.
Giderim alayına.
<laughs> Yakışıklısın sen. Красавчик, красавчик.
Kırsaçe.
Красавчик. O benim красавчик. Yakışıklılık demek o.
Kolay değil.
Olmak benim gibi. Baştan sona ben maceranın Netflix dizi.
Şimdi bugün gel bakalım düğün masrafları, düğünler, gelenekler, şunlar bunlar, kalem kalem hepsini inceleyeceğiz.
Oy. Öyle mi?
Evet. O kadar da incelemeyeceğiz arkadaşlar.
Oy.
O kadar.
<laughs> Birazcık.
Üşeniriz zaten. Yani biraz böyle kıyaslayacağız Türk adetleri, Rus adetleri.
Ukrayna düğünleri falan filan değil mi?
Evet, onlara kıyaslayacağız şimdi.
Tamam.
Ukrayna'da yaşayan bir insan Türk düğünlerinden ne biliyor mesela?
Ne biliyor? Pencere arkasında gelin duruyordu. Bir şey gösteriyorsa eğer tamam, bir şey göstermiyorsa Doğru mu?
Ne gösteriyor? Ne?
Mendil gibi bir şey.
He evet, mendil gösterme muhabbeti var. Mendilini atıyorsa eğer o kişi de hoşlanmış demektir.
Evet.
Sen bana mendil atıyorsun böyle. Tabi bu kadar hızlı atmıyorsun da böyle bırakıyorsun yani, mendili bırakıyorsun.
Birazcık.
Böyle atarsan kafama gelir.
Böyle bir şey gerçekten var değil mi?
Vardı.
Yani öyle bir muhabbet vardı.
Üsküdar'a giderken sallanıyor zincirde.
Başka ne bileyim? <laughs> Kime ne, kime ne, kime ne?
Aradaki müzik farkına bak.
Sizde çok kalabalık. 100 kişi, 200 kişi, 300 kişi. Bütün köy, bütün şehir ne bileyim böyle.
Evet.
Halay biliyorum.
Bizde şey oluyor bir de düğünlerde. <laughs> Sana aşiret düğünleri izleteyim mi? Aşiret düğünleri. Nasıl oluyor? Sizde böyle bir şey var mı mesela? Aşiret düğünleri silah şov.
Ne?
Bizde böyle havaya ateş.
Oh.
Biz de yapacağız ki. Ben Edirne'liyim mesela. Edirne'de de yapılıyor bunlar.
Hayır hayır, ben bunu kabul etmiyorum.
<laughs> Şaka
<laughs> Bana hiç kimse önceden söylememiş. Ben yabancıyım, ben yabancıyım.
Şaka yapıyorum. Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde oluyor.
Şöyle mesela anne baba evlendiğinde küçük bir büyük bir ekmek pişirmişler. Düğüne özel oluyor ekmek.
Hı.
Sonra aynı anda ısırtmaları gerekiyormuş. Kim daha fazla ısıtırsa işte ailenin başkanı mı oluyor, nasıl diyeyim gibi bir şey.
Reisi, aile reisi.
Evet, ailenin reisi falan oluyor. Genelde erkeklerin tabii ki daha fazla şey yapıyorlar. Bir keresinde falan izlemiştik internette. Kavga mavga etmişler.
Aa evet, gel onu izleyelim mi bir daha abi?
Hatırlıyor musun? İzleyelim.
Gel. Bizde mesela şey, el öpme oluyor mesela. Bize çok normal gelen bir şey ama sizde böyle bir şey yok diye biliyorum.
Tabii ki. Böyle öpülüyor.
Büyüklere hep abi demek zorunda. Abi, abla, amca.
Sadece siz demek bizde yeterli. İşte Fatma teyze gibi bir şey diyoruz.
He, sizde de var yani.
Evet.
He, tamam.
Bizde şey bayramlar çok güzel. Mesela ilkbahar geldiğinde bizde böyle bir Maslenitsa diye bir bayramı var. Maslenitsa.
Maslenitsa. Ne bayramı?
Ateşten zıplıyoruz böyle çiftler falan.
Bizde de var. Ateşten atlama bizde de var.
Ciddi misin?
Biz Edirne'deyken, bunu bilen varsa söylesin. Bu başka yerlerde nasıl kutlanıyor bilmiyorum ama biz Edirne'deyken ateş yakılırdı. Mahalledeki herkes ateşin üzerine atlardı mesela.
Gibi.
Hıdrellez deniyor buna. Hıdrellez.
Ha, bizde işte Maslenitsa'sında hani Hıdırlez bizde de var çünkü. Hıdırlez.
Harbi mi diyorsun?
Evet ama bu Kırım Tatarlar Kırım Türkler onu.
Aa, tamam işte bizde de o.
Evet.
Edirne'de Hıdrellez.
Evet. Bu bayramda da şey kızlar çiçekleri toplayıp böyle bir baş tacı gibi bir şey yapıyorlar. Başına koyuyorlar, dans ediyorlar. Ben de böyle yapmıştım.
Komşu bize diyelim ki bir tabak getirdi. Yemek var. Yemeği yedik. Tabağı geri boş asla göndermeyiz.
Bizde de hani var.
Var mı sizde de?
Tabii ki ayıp yani. <gasps> Bir kez şöyle bir şey duymuştum. İki komşu şey yapmış. Bir tanesi işte kurabiye ikram etmiş. O onu başka bir şey göndermiş. O başka, o başka, o başka. Sonra unutmuşlar kim kime ne göndermiş, nereden başlamış. Hem öyle işte gönderiyorlardı bu tabağı.
Bitmiyor değil mi?
Oradan buraya. Evet, evet, evet.
Ve şimdi alkışlarla o tabaklar geliyor.
O kırık tabakları gösterecektim.
Olmadı. <laughs>
Entertainment yarıda kaldı ama siz sanki o şakayı yapmışım gibi gülebilirsiniz.
Yapacak bir şey yok. 1 Ocak'ta yeni yılbaşı geliyor ya.
Aha.
2 hafta sonra biz eski yılbaşını diye bir bayram var. Onu da kutluyoruz.
Yine vodka içmek için bir bahane uydurmuşlar arkadaşlar.
Kesinlikle ondan sonra fal bakıyoruz. Ben bir kez gerçekten kendime fal baktım. Türkiye'de yaşadığımı gördüm. Birlikte yaşadığımızı biliyordum.
Neler vardı? Harbi mi diyor? O çıktı mı?
Evet.
Aa, bana söylemedin ama sen bunu.
Söylemedim gerçekleşsin diye.
Harbi mi?
Tabii ki.
Başka? Baktın böyle.
Yolculuk yapacağız diye. Ondan sonra Şubat ayında 2 kez Kuşadası'na gittik mesela.
Aa evet.
Hatırlıyorsun, sana da bakmıştım. Haziran ayında ne demişti?
Bana şey çıkmıştı. Para babası olacaksın çıkmıştı. Böyle bayağı kral gibi.
Haziran'da ne olacak aşkım?
Haziran'da AdSense gelirleri yatıyor. <laughs>
Ya. Çok yolculuk yapacaksın vesaire vesaire. Harbiden doğru çıktı, hatırlıyorsun.
Doğru. Evet.
Biz de bu arada eskiden evlilik kıyafetleri kırmızıydı ta Yekaterina II gelene kadar.
Ne? Ta ikinci Katarina.
Yekaterina II.
Yekaterina ikinci.
Evet.
İkinci Katarina.
Aa, öyle mi diyorsunuz?
Biz ikinciyi başa koyuyoruz.
Aa, biz de sonda. O ikinci Yekaterina olmadan önce herkes kırmızı elbise giyiyordu. Ondan sonra beyaz giymeye başlamıştı. Gelinlik beyaz ya.
Bizde şeyde kına gecesi diye bir şey var biliyor musun bizde?
Kırmızı biliyorum. Herkes şey, yüksek yüksek tepeler işte şarkı söylüyordular orada.
Evet. Hı hı.
Aha, biliyorum.
Buyur.
Yüksek yüksek tepeler ev kurmasınlar. <laughs> Öyle. <laughs> Neye gidiyorsun sen? Allah Allah.
Çok mükemmel.
Aha, ne oldu bir tane benim aldım sana.
Gayet iyiyim, gayet iyiyim. Sadece esnedim.
Gördüm. Aa, öyle mi?
Hı hı.
Niye ben uğraşıyorum o zaman? <laughs> Saçların çok güzel ya, merak etme sen, çok güzel.
Ya şu soldan bir tane saç çıkıyor böyle.
Arkadaşlar o yüzden biz akşam 5 çekmeye başladık bunu. Hani 3'te de başlayacaktık ama işte kavga ediyordu saçlarımla falan.
Evet.
Diyorum çok yakışıklı çünkü inanmıyor.
Ya şu Allah rızası için.
<laughs> Vallahi antenlere benziyor.
<laughs> Şunlar gitmiyor ya.
Televizyon falan mı çalışır acaba böyle bağlansak?
Ya düzelmiyor, düzel. Heh, şimdi düzeldi galiba.
Yola çıkmadan oturmak sizde bir şey, öyle bir şey var mı? Veya eve dönmemek.
Antenler
<laughs>
Ya yolda yok bizde öyle bir şey yok. Ben üşengeçliğimden eve geri dönmeyi sevmiyorum. Mesela telefonumu unutmuştum bir keresinde. <laughs> Alsancak'a gidiyorduk, tamam mı? Video çekecektik. Telefonum evde kalmış, dedim ki ama şimdi uğraşamayacağım. Yemin ederim yaptım bunu. Gittim sonra telefonla video çekiyorduk. Biz telefonum olmadığı için video çekememiştim. Sonra dolaştık kordon tayfa ye. Yattık uzandık böyle. Alavara'ya gittik.
İlginçmiş.
Alavara'ya gittik. 3 liraya makarna yedik. Vapura bindik. Dolaştık geldik sonra böyle. Bok gibi Yani.
Alvaro o kadar ucuz mu?
Ucuz ama çok lezzetli.
O 3 liraya yarım makarna yani. Şimdi kaç oldu lan o? 5 lira falan olmuştur herhalde. Enflasyon, ulan alavara bile enflasyondan.
Niye? Niye o kadar ucuz aşkım? Popüler mi yer? Güzel mi orası?
Popüler yarım makarna ve üzerine ketçaplı bir sos koyuyorlar. Güzeldi yani.
Şey var işte bizde yola çıkmadan oturmak. Dönmek istiyorsan eğer döndüğünde, eve döndüğünde aynaya bakmak.
Ha.
Öyle bizde
Evden çıktın, bir şey unuttun. Eve geri geldin, aynaya bakıyorsun mutlaka.
aynaya bakıyorsun tabii ki.
Ha. <laughs> Bak nasıl uyandı uyandı canlandı. Senin sevdiğini aldım. Şey var ya.
Bir de zeytinyağı falan değil mi koydurmamışsın?
Zeytin koydurmadım.
Ben sevmiyorum.
Zeytin yok.
Oh yedim beni. Çok teşekkür ederim. Yerim ben seni. Yiyelim ya.
<laughs> Tamam gel.
<laughs> Ben çok acıktım biliyorsun. Ay. Çok teşekkür ederim aşkım.
Hadi yiyelim o zaman. Evet, diyetisyen Anastasya.
Anastasya.
<laughs>
Kullanıyoruz, yiyoruz ama tavsiye vermiyoruz.
Yani diyor ki dediğimizi yapın, yaptığımızı yapmayın arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, з ума розуму звела.
Evet arkadaşlar. Pizmene pizmene zumaro kimzella. Kokteyl privyat хорошо bilyat. Yok mu şarkı?
Öyle yok aşkım.
Ha yok, yokmuş arkadaşlar.
Sen kendi uydurdun bir şeyler.
Çok iyi, çok yakıştı, çok yakıştı.
Öyle mi?
Evet, ben de çıkmıyor ya. Köse olduğum için <laughs> ben de çıkmıyor o kadar ama simitçi bıyığı gibi çıkıyor ama olsun. Simitçi bıyığı da gayet güzel bir bıyık türü bence.
Simitçi bıyık diye bir şey var mı?
<laughs> Evet. Benim o simitçi...
<laughs> Niye dolandırıyorsun yine beni, ne o?
<laughs> Vallahi dolandırmıyor öyle. Yok mu arkadaşlar, yazın yorumlara. Artık benim söylediğim hiçbir şey inanmıyor diye sen beni dolandırıyorsun diye. Vallahi bak.
Evet.
Siz de tanıdığın kişilerin üzerine araba sürmek diye bir kültür hiç zannetmiyorum böyle bir kültür olduğunu.
Yok. Çok şükür yoktur.
Evet, böyle bir keşke bizde de olmasa. Bir gün beni eziyordu öyle arkadaşım. Ben de anı bitmiyor, anı satayım. Diyorlar sonra Namık Kemal. Namık Kemal değil. Uydurmuyorum arkadaşlar. Benim bir sürü anılarım var. Ben hayat dolu dolu yaşadım. Maceracı gibi yemin ediyorum. Bir ton anım var benim. İnanmıyorlar. Namık Kemal diyorlar.
<laughs>
Vallahi şey mesela garsonla böyle şey yapmak.
Hayır bizde yok.
Böyle. Sizde yok mu şu?
Hesap nasıl oluyor?
Şöyle mesela. Böyle olmuyor mu sizde? Garsonla böyle.
Hayır olmuyor.
Olmuyor mu sizde? He.
Ama bunu biliyorum ben. İki çay demek ki.
İki çay demek evet. <laughs> Sen mesela diyelim Türkiye'ye geldin, tamam mı? Çalışmak istedin, garsonsun. <laughs> Birden şöyle yapıyor.
Böyle yaparlar. Efendim bir şey söylemişsiniz, ben sizi anlayamadım falan filan öyle yap.
Bizde mesela oluyor bu. Herkes soda şişesi açmakta uzmandır mesela. Soda şişesini garip dişiyle falan açanlar var. Benim anneannem ceviz kabuğu var ya, ceviz. Ceviz böyle ısırıp çıkartıyor da. <laughs> Yemin ediyorum.
Diyorsun.
Cevizin ne olduğunu biliyorsun değil mi? Sert kabuğu var.
Evet.
Onu böyle adı <laughs> açıyor.
Biz en son tüp almıştık, hatırlıyor musun? Adam ne yaptı orada?
Çakmak falan şey etmeye çalıştım, bilmem ne kontrol ediyormuş falan filan. <laughs> Diyorum ne alaka? Ne için bunu yapıyor?
<laughs> Bizde gaz kaçaklarını çakmakla kontrol ediyorlar hani.
Yani. Ne?
<laughs>
Sen bana bunu şimdi mi söylüyorsun?
Orada sen korkardın değil mi onu yaptığında?
Tabii ki.
Yani bunu niye yapıyorlar? İçimizi rahatlatmak için herhalde. Hani gaz kaçağı varsa ölüyorsun zaten. Hani direkt sistemden eleniyorsun direkt.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı. Sizde yok değil mi bu?
Yoktur aşkım.
Evet. Olmaması çok mantıklı.
Pencere falan açarlar. Sonra evden giderler, ne bileyim bir şey.
Yeni ayakkabı alınca onun ayakkabısına basmak.
Ha biliyorum, benim biraz spor ayakkabılara basmışsın sen. Diyorum ne yapıyorsun sen lan?
Ama sevgilim dayanamadım ya. Baktım böyle beyaz beyaz. Bir de baktım, anlatmıştım o videoda da. Rusya'da ucuza almış. Yani vergi kestim ben. Çok pahalı ya. O ayakkabı burada çok pahalı. Vallahi çok pahalı. Hani sizin orada ucuzmuş biraz. Burada çok pahalıydı. O yüzden dayanamadım. Korna ile selamlaşmak. Mesela arabayla gidiyorsun. Karşıdan başka bir araba geliyor. Düt.
Hayır, bizde biraz oturmak şehirde yasak olabiliyor.
Harbi mi?
Çoğu şeylerde. Çünkü şey yani tedirgin olmasın hiç kimse. Burada var ya bütün dolmuşçular.
Evet. <laughs>
Ben birinci ay buraya açtığımda bak böyle. <gasps> Bak hep böyle. <gasps> Diyorum yeter ya, ne zaman biter falan. Hep beni şu dolmuş ben kullanacağım diye düşünüyorlardı. Kullanmayacağım ya, metroya gidiyorum ya. Amca lütfen biz yapmayın gibisinden öyle.
Evet.
Ama sizde çok yaygın, ben hiç sevmiyorum.
Bizde çok yaygın. Bizde muhabbet de çok yaygın. Mesela bir kez de ben <laughs> arkadaşımla arabadaydım. Karşıdan bir abimiz, tanıdık bir abi geldi. Biz sadece kornaya öttürdük. Bu normal bir şey bize. Kornaya öttürdük, o da öttürdü. Karşılıklı selamlaşma. Caddenin ortasında arkamızda bir sürü arabalar var. Caddenin ortasında muhabbete başladık adamla. Böyle ne yapıyorsun? İyi kanka, sen ne yapıyorsun? İyi, biz de böyle muhabbet ediyoruz abiyle. Abi de bizim orada Trakyalıydı. Böyle yapıyor. Ne yapıyor ya? Hey, ne yapıyor? Milletin içinde bak. Arkadan bize öttürüyorlar. Hadi bas artık bas hani. Trafiği tıkadık. Adam hala en son arkadaşım dedi ki abi hadi trafiği kapattık hani falan filan.
Hı hı.
Yok be, beklesin onlar amına koyayım. <laughs> Bu ayıp bir şey ama ya. Harbi o abi burada izliyorsa senin ben ta... Size böyle bir şey olmaz değil mi?
Ya olmaz ya. Kenara giderler, konuşacaklar isterlerse.
Evet.
Başka türlü olmaz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Evet. Like, подписка, комментарий не забывай. Twitch linkimiz bu akşam.
Burada. Bu akşam.
Görüşmek üzere.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Yaklaşık 10'da.
Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Düşlerinde <laughs> yükseliyorum ben.
Korktum bir anda arkadaşlar. Diyorum, ne oluyor lan? Ne oluyor, korktum benim ya.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bu kadarcık. Teşekkür ederiz bu arada. Bu kadarcık bir video var. Niye gülüyorsun? Niye gülüyorsun da benim ayıcım benim. Oy.
Oh yes bile ciğerlerim döküldü yemin.
Sen hep bana böyle yapıyorsun, ben de sana yapayım dedim.
Ben size bu kadar vurmuyorum şimdi, yanlış anlamasın inşallah.
Daha tabii arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz nasıl yapıyor. Sonra diyor ki вообще-то bizim genelimiz böyle.
Yemin ederim.
Ben bir şey bilmiyorum. Biz de böyle. Sen bilmiyor muydun?
Ben de her şeyi gelenek diye yutturmaya çalışıyorum ya.
Öyledir arkadaşlar. Neler neler çekiyorum burada bir bilseydiniz.
Şey yapıyorum mesela, öğlen video çekeceğiz, üşeniyorum mesela, diyorum ki ya bizde öğlen video çekilmez, gelenektir bu, akşama doğru çekelim diyorum, aslında üşeniyorum ben o sırada falan. Şaka yapıyorum, şaka, espri espri.
O yüzden mi 5'te çekmeye başladım.
Kan şekerim düştü arkadaşlar, biz kapatalım, videoyu kapatalım Allah rızası için, 1,5 saattir video çekiyoruz.
Tamam söyle. Görüşmek üzere arkadaşlar. Paka paka.
Arkadaşlar teşekkür ederim, videoyu kapatalım, pizza yemek istiyorum ben şu an, tamamen pizzaya odaklandım. Daha 5-6 gelenek vardı ama pizza yemek için erkenden şey yaptım, videoyu bitirdim.
Paka paka.
Baka baka. Allah kameraya düş.
Oy. <laughs>